Evet arkadaşlar, Gamers Furkan videosunda hoş geldiniz. Bugün Granny 3'ün bir sezonunu yapacağız arkadaşlar. Earth değil, normal değil, hard değil, eksiltme değil, pratik olsun. Pratik. Pratik arkadaşlar. Show Intro bakalım nasıl. Yeni oynamıyorum arkadaşlar. Bu zaten var. Show Intro pratikte ne olacak arkadaşlar? Kapan mı bırakacak, dede mi sıkacak bilmiyorum. Ya kesinlikle ya şey sıkar abi. Dede sıkar. Ben dede sıkmasını bekliyorum. Evet, hemen gördüğünüz gibi. Kamera abi ne haber? Bakalım nasıl yapacak. Dedem mi vuracak abine? Bakın arabanın içinde bir şey var. Bakalım arkadaşlar ne yapacak? Dedem sıkacak. Dede sıkacak. Aa, niye dede sıkıyor pratikte? Pratikte dede yok ki. Oğlum ne oluyor? Evet arkadaşlar, bakalım nasıl geçecek. Hadi abi şimdiden başlayalım. Şimdiden. Arkadaşlar korkmuyorum. Çünkü pratikte. Ama diğerlerini de bir kere hard oynadım arkadaşlar. İlk bu oyunu öğrendiğimde. O ilk bu oyunu öğrendiğimde 4 yaşındaydım abi. Evet, 4 yaşındaydım. Granny'yi öğrendim abi. Burada ne var? Burada bir şey yok. İskelet. Abi trenlere baksaydık ilk be. Doğru mu ya? Yok. Evet arkadaşlar, eminim pratiği açtığıma. Çünkü dede falan çıkarsa biteriz. Ha bak buraya ben açmıştım. Dede vurmuştu. Aşağı inelim. Bu arabayı arayalım.
Aa bak. Tren key. Trenle kaçacağımız için inşallah kaçarız. Abi ne oluyor, takıldı. Bir bakalım arkadaşlar burada ne var. Abi bu müziği hiç sevmiyorum abi be. Çok korkuyorum bu müzikten. Yani ondan da korkuyorsan falan. Ama boşverin, korkmuyorum fazla. Neyse. Aa, yukarı kat unutmuşum. Oğlum balkon değil ki lan bu. Tren key. Tren anahtarı. Burada bir şey yok. Dolap, jeton. En nefret ettiğim şey bu. Bak diyor. Tamam, biz tren şeyi buraya bırakalım. Balkon gel, balkon şey gelse bunu öldüreceğim. Sonra o da şeyini düşürecek. Sonra ben de şey yapacağım. Sonra öyle işte. Bunun jetonunu vermeyeceğim. Kargada olduğu için. Ya karpuzdan ya kokonattan çıkar ya da kargada çıkar. Kokonat mı karga mı? Bir mutfağı arayalım arkadaşlar. Bak buraya arayalım. Buradan Safe Key verecek. Saf Key. Valpon mu? Valpon abi. Tamam, biz onu öldürelim. Zaten jeton bulmamıza gerek yok. Şeyi açalım. Arkadaşlar kolay zaten bu. Alalım abi, taşımız yok. Yani buradan bir şey ver abi lütfen. Lütfen ya. Bunun üstünde de bir şey yok. Tamam. Burada bir şey var mı? Var abi. Yok abi. Tamam, biz hemen gidelim. Şeyi öldürelim. Bir taş yerine o zaman. Aa, burayı aramadık be. Bak buraya da koyuyorlar arkadaşlar. Burayı kesinlikle arayın. Kimse aramıyor ama ben her zaman görüyorum abi. Bak burada bir taş var. Öldürürüz abi. Bu yeter mi? Yetmez abi sanki. Ya da yok, yeter abi ya. Yeter. Fazla bile. Yarımını vursan yetiyor. Abi o ne biçim taşı ya, gözüm artık. Oğlum bu ne? Mesajlar gelmeye başladı arkadaşlar. Bir bakabilir miyim? Ha, Brawl Stars. Tamam. Gel lan buraya şerefsiz. Öldürmek istiyorum seni. Gel kafadan vuracağım. Gel. Kafadan vuracağım. Ay senin ananı. Ölmüyor bunlar.
Ha, burada bir şey var mı? Arayalım abi. Yok abi bir şey. Hem. Evet arkadaşlar, aldık taşımızı da bu mutfağa da kilit kopuyorlar abi ya. Allah böyle her yeri kilitlerse biz nereden çıkacağız? Nereden giriş yapacağız? Aç abi. Üf, oğlum çok sıkıntı. Bak buradan bir şey alacağız sanki. Oğlum be, insan bir şey verir ya. Yani üst yerlerde hiçbir şey yok demeyiz. O ne? Benzin ne? Evet sanki. Ha, kokonat burada. Kokonat 2 dakika keselim sana, kal oğlum burada. Ne çıktı? Jeton gerek yok abi, öldüreceğiz. Aradık mı? Aradık abi. Tam da bu vereceği yer jeton. Yani kokonattan verdi abi. Biz ne yapacağız? Abi bunda da vuramazsam. Jetonu getireceğim. Al sana pasta. Evet işte, buraya düştü. Gel lan buraya. Evet, tren. Tren şeyi nereye bıraktık abi biz? Şerefsiz tren neredesin? Ha bak buradaymış. Abi sen buraya mı takacağız? Tamam kal abi. Tamam şeyimiz kaldı. Yani üç şey. Arkadaşım burası nereydi? Ha, şantel mi bulacağız abi bir de? Tamam. Orası açılacak şu an. Evet arkadaşlar, bir de bu buranın tren şeyi çok güzel olmuş ya.
Bakın araba bitti. Helikopter bitti. Bot bitti. Şimdi bunlar. Evet arkadaşlar, hiç üstlere çıkmadık. Bunları arayalım. Buradan ne verecek abi? Oğlum bak buraya kadar kilitliyorlar abi. Biz bunlar ne yapalım? Pratik moddayız herhalde yani. İnşallah bitirebiliriz. Oğlum tuvalete niye geliyorsun? Teddy'yi alacağım. Teddy, Teddy. Teddy burada mı çıkacak? Burada çıkacak galiba. Oğlum burada çıkıyordu eskiden. Vay şerefsizler. Bırakmışlar başka bir yere artık. Abi be bu ne? Ya siktir. Arkadaşlar buraya kadar kilitlemişlerse burası ne oğlum? Ben buraya gelmedim. Bu ne lan? Ha şey. Neydi lan? Oğlum anlamıyorum. Ha patlok yok, patlok değil. Ya oğlum buraya da kilitliyorsunuz ya. Acımam geliyor bunlara. Oğlum ya buranın hali ne? Hali ne oğlum buranın? Evet arkadaşlar, bir de size bir şey, bunu söyleyeyim. Bakın burada, bakın daha yeni çıktım alan düştük. Like 2. Arkadaşlar bu böyle olmayacak biliyorsunuz. Evet. Bu böyle olmaz. Bu böyle bitmez arkadaşlar. Bir şey yapmamız gerekiyor. Bak böyle yapacağım. Böyle ilk defa deniyorum. Biliyorum sesini çok seviyorum abi. Çok güzel ses çıkıyor. Abi buraya açmak istemiyorum. Açıl susam açıl. Buraya girdim. Ben çok intihar ediyordum. Ha, intihar ettim ya. Tamam abi. Ettik intiharımızı. Eyvallah. Gerek kaldı mı? He silah. Biz şey arıyorduk. Hadi lan. Atmak istiyorum taşımı. Evet bakın burada. En son orayı size gösterirken oradan intihar ettim ve öldüm.
İntihar etmedim daha doğrusu. Padlock mu lazım oğlum buraya? Ha tamam, yok padlock değilmiş. Yani şantarını ver oğlum. Ya oğlum bu ne lan? Ha, burada ne istiyor? Ha, elektrik. Tamam abi. Götürelim abi biz bunu. Ay ne oluyor? Biz en üst kata götürelim arkadaşlar bunu. Ha burası değil. Bir dakika abi. Bu arada eller geçeceğiz. Tamam geçtik. Buradan da bir makas atalım. Ha bak. Çevirme kolu buradaymış ama biz trene kaçacağımız için bu bize lazım değil. Ha, biz Slenderman'ın. Ha, ben tahtada işim kalmasa. Ya bir siktir be oğlum. Açıl. Bu ne lan? Ya bu ne? Nereye gidiyorum abi? Ne oluyor? Aa bak en son buradan atlayacaktım. Tahtayı da götürdüm. Boş götürdüm oğlum. Benim ne işim var? Kapı koluyla ben kapıyla mı kaçacağım? Yani düşünün bir. Evet arkadaşlar burayı gösterdim size. Gösterirken öldüm ama yine ölmek istemiyorum. Evet görüyorsunuz bu oda. Tamam bakın burada karga abimiz geliyor. Değil mi? Bakın içine bakmak istiyorum ha. Ha elektrik kablosu verecek. Ne yapacağız abi biz? Ananı. Evet arkadaşlar buradan büyük ihtimalle bir şey vermez. Beşimizi sallayalım be. Açılmıyor mu? Evet arkadaşlar boş yere girdik. Atlamak lazım. Ha oğlum. Evet arkadaşlar burayı açmamıştık biz. Buradan bir şey çıkmadı. Of. Kibriti alalım mı? Almayalım.
Tamam, kibrit alsak mı? Ha, kibriti alalım arkadaşlar. Odun nerede? He, odun biliyorum ben nereye bıraktıklarını. Bence oradadır. Pratik modda. Ama o hard moddaydı. Yok, eksiltme. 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 Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bu arabayı kaçırabiliyoruz mu? Yorumlara yazın mutlaka arkadaşlar. Arabayı kaçırabiliyoruz mu? Nereye gidiyor? Oğlum neresi orası? Penceresi olan bir yer neresi? Ha bak şimdi anladım. Ha bak burada odun. İşte orası. Salaklar. Buraya bırakmışlar. Ben dediğim gibi. Buradan intihar mı etsek alanı? Gel lan seni bir intihara götüreyim. Oğlum seni atmayacaktım. Tamam sen de gel neyse. Oğlum in aşağı. Tamam. İn. Olanı kontrol edemedim arkadaşlar bir anda. Tamam bir şey olmaz. Daha 3. Ne olacak? Ölmeyeceğiz. Bu ne lan? Day 3. Oh. Evet arkadaşlar başlayalım. Oğlum ne çabuk açılıyor. Evet, en son intihar etmiştik kendi kendimize. Evet, intiharımızı ne yapacağız? Abi salak mıyım ben de? Kendi kendime attım aşağıya. Daha 3. daydayız lan. Yuh. Yuh sana çocuk. Sana yuh çocuk vallahi billahi. İntihar mı edilir? Oğlum ne yapıyorsun? Gel lan. İn aşağı. Sen ya. Abi lan bir dakika ben uğraşacağım. Siktir. İn aşağı. Oğlum lan gel buraya. Kaçıncı kattı? İkinci kat mı? Evet, ikinci kat. Burası.
Burası mıydı? Aa, vay şerefsiz be. Burası değilmiş. Kaçıncı kat lan? Ha burasıydı, burasıydı. Buradan giriyordum. Sonra böyle geliyordum. Bunu böyle diye bırakıyordum. Öhlemeyelim arkadaşlar. Ya oğlum bir siktir. Buradan oğlum açıl. Hemen inelim arkadaşlar. Ya oğlum takılıyorum be. Arkadaşlar telefonda ya da tablette oynamak çok zor. Yani telefonda oynamak çok iyi ama bilgisayar da çok iyi ama tablet çok sıkıntı. Evet arkadaşlar ateşimizi de yaktık, yanıyor orada. Kargamız oraya terk etsin be. Allah billahi çatıya geliyor konuyor. Yani Granny kargası. Yazık çocuk'a. Hadi lan, hadi lan, hadi lan. Ya bir git. Karga kalktım oradan. Evet dumanlarımız çıkıyor. Karga sen ne veriyordun? Ha anladım. Oyunu bitireceğiz galiba. Elektriği yapsak. O şey nerede görmüştüm? Arkadaşlar. Anam. Evet arkadaşlar şimdi yapacağız. Tamam. Arkadaşlar şimdi oyunun bitirişine geliyoruz arkadaşlar. Şimdi burada oyunu bitirelim çünkü gerekli olan malzemelerin nerede olduğunu unuttum. Bir de arkadaşlar trenle kaçmak istiyorsanız size her şeyi söyleyeceğim arkadaşlar. Neyle kaçmak istiyorsanız her şeyi söyleyeceğim arkadaşlar. Trenle kaçmak istiyorsanız arkadaşlar gerekli olan malzemeler şey neydi? Bir tane tren anahtarı, bir de tren kolu, bir de yani bir tane kol gibi bir şey var. O bir de arkadaşlar bir durun. Tren kolu, bir de jeton lazım. Jetonu veriyorsunuz oradaki şeye, bilet veriyorsun ama bileti de o şeye veriyorsun. O da sana kapıları açıyor. Sonra öyle. Sonra elektrikleri yapıyorsun. Evet. Öyle. Şimdi arkadaşlar bakalım buradaysa. Şantel nerede arkadaşlar? Şantel bulamıyorum.
Bakın buradan jeton alıyorsunuz. Yani bilet alıyorsunuz. Bu adamı veriyorsunuz. Oğlum sen ne oluyor? Gel abi. Şimdi buranın faydaları. Geldi. Ya gir. Evet arkadaşlar, burada da değil. Şantel burada çıkacak arkadaşlar. Bak. Ananı lan. Taşım da var. Evet. Gir. Sofekey. Ay senin var ya. Burada. Ha, var. Evet arkadaşlar, işlerimi halledeyim ben. Arkadaşlar Kafeköy'den 100 çıktı. Bir şeye gidelim, aşağıya gidelim. Pardon, bakalım ne verecek. Teddy verecek arkadaşlar. Teddy verir. O bize şanteri verir. Diğeri neredeydi? Neredeydi? Yorumlarda bekliyorum kesinlikle. Cooper. Cooper. Evet arkadaşlar. Kapatalım. Evet, burayı aç abi. Teddy burada. Tamam, Teddy burada. Yer yer. Oha, nasıl girdi içeriye oğlum. Biz şimdi Teddy'yi götürelim. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geliyoruz. Herkese görüşürüz arkadaşlar. Diğer videoların gelmesi için bu videoya 500 like bekliyorum. Herkese görüşürüz.